Kadın başına ne yaparsın?
Gelmeyeceğiz dedim be adam.
Uzak mı obanız?
Sen gideli buradan kuşlar uçmaz oldu. Gittin de gelmedin,
Yolculuk varmış. Hazırlandınız mı peki?
güller
Biz Alpler her an her şeye hazırız.
Doğru.
gidip de gelmedin,
Alışınca kolay gelir her şey.
Bazen de zor gelir alışınca.
güller açmaz oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam.
Yolun açık olsun. Güneş tenini yakmasın.
Gözüm bulutlarda, hep seni ar.
Yağmur canını üşütmesin. Ayağına taş değmesin. Su gibi git.
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam.
Su gibi dön obana.
Gözüm bulutlarda,
Kuş misali uçarak götürür, tez vakitte beni geri getirir obama o zaman.
oldu.
Gitmek var, ölmek yok. Dönmek var, görmek yok.
Seni görmek için atımı hiç durmadan süreceğim.
Yolun açık olsun Ertuğrul. Herkes yolunuzu gözledi. Hepimiz. Benim için mi? Bu çok güzel Ertuğrul Bey.
Yokluğun kor gibi gönlümü
Benim gördüğüm güzelliği senin de görmeni istedim.
kurudu gözyaşlarım, içime akar durur.
O güzel gözlü ceylan ki
Kurudu gözyaşlarım,
beni aldı yoluna kattı.
içime akar durur.
Seni yanına getirip aşka attı.
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam.
Gönlümün sultanı, ömrümün candaşı oldu.
Gözüm bulutlarda, hep seni arar.
Tez gel yarim, tez gel, tez
Eğer gelmeseydin hayatımı cehenneme eylerdin.
Nasıl gelmeyeyim Ertuğrul?
gel, tez gel kurbanın olam.
Yavru bir ceylan birleştirdi bizim kaderimizi.
Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum.
Ertuğrul babam beni el azizle evlendirmeye mecbur ediyor. Ama her ne pahasına olursa olsun o adamla evlenmeyeceğim. Sen gelip kurtarana kadar seni bekleyeceğim Ertuğrul.
Eğer gelemezsem bil ki Azrail canımı almıştır.
O vakit bil ki ben de ölmüş olurum.
Yalanın kölesi olamayacak kadar çok sevdim seni Halime Sultan.
Sen gideli buradan kuşlar uçmaz oldu. Gittin de gelmedin,
Sen de gecemi aydınlatan ay gibisin Halime Sultan.
güller açmaz oldu. Gidip
Geceni aydınlatan benim belki ama ben ışığımı senden alırım.
güller açmaz oldu.
Beni sana götüren Ceylan'a, onu bana getiren Mevlam'a şükürler olsun Halime Sultan.
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam. Gözüm bulutlarda, hep seni arar oldum.
Numan kızı Halime, Süleymanoğlu Ertuğrul
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın olam.
nikahını kabul etti mi? Süleymanoğlu Ertuğrul,
Gözüm bulutlarda,
Numan kızı Halime'yi nikahla kabul ettin mi?
hep seni arar oldum.
Ettim. Rabbim ikinizi mübarek kılsın.
Kem söz ettiysem dilim çürüye. Bilmeden gönlünü kırdıysam yüreğim kertire.
Kem söz gelecekse senin tatlı dilinden gelsin Ertuğrul. Bunca vakittir erimsin, yiğidimsin. Ne kem sözünü işitmişliğim ne de yüreğimi incitmişliğim vardır.
Öyleyse nedir bu halin?
Bahar gelip düşülecek yolun tasasını büyütür için. Lakin ne gün yüzü arar gözlerim ne de göçün tasası karartır yüreğimi. Senin yanında olmak yeter bana.
Kim için endişelenirsin ceylan gözlüm?
Bebeğimiz gündüz için.
İçime akar durur.
Yüklüyüm Ertuğrul.
Kurudu gözyaşlarım, içime
Bir evladımız olacak.
Allah Allah!
akar durur. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanın
Üstte mavi gök, altta yağız yer. Şahidim ol. Baba oluyorum baba!
Ertuğrul.
olam.
Döndüm.
Gözüm bulutlarda, hep seni
Hiç gitmedin ki. Ertuğrul.
Halime Sultan,
Oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurbanım.
İçimdeki deli taylar vaktin geldiğini söyler Halime Sultan.
İnşallah bir gün o deli taylar sana Hatun Halime'yi de yalnız koyma der.
Hep seni arar oldu.
Ayrılık aşkı büyütürmüş Halime Sultan.
Anlaşılan benim gönlüm sana hep hasret kalacak Ertuğrul.
Ayrılıklar gönülde olmasın. Ben her daim seninleyim.